Dostlar merhaba, ben Eyüp Hoca. 365 gün yayınlarından çıkan 9. sınıf Türk Dili ve Edebiyatı soru bankamızın çözümlerine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Hala 3. temadayız. Anlamın yapı taşları. Bu dersimizde şekil bilgisi yani sözcükte yapıyla ilgili 3 tane güzel testimiz var. Bunların çözümünü yapacağız. Haydi sorularımız gelsin ve soru çözümüne başlayalım. Evet, aşağıdaki cümlelerin hangisinde dendan eki tamlayan eki görevi üstlenmiştir? Evet, tamlayan eki olarak kullanılabiliyor. Uzun süreden beri öykü yazmıyordu. Burada yok. Söylenen sözlerden bir şey anlamamış gibiydi. Geçelim. Konferanstan sonra seninle bu konuları görüşelim. Burada da yok. Ormandaki ağaçlardan bazılarını keseceklermiş. Ağaçların bazıları dememiş de ağaçlardan bazıları demiş. Evet. Uygun mesafeye gelince paraşütçüler uçaktan atladı. Evet, bunlar normal bildiğimiz ayrılma hali eki, ancak bu ilgi hali eki yani tamlayan eki olarak kullanılmıştır. Peki gelsin ikinci sorumuz. Aşağıdaki cümlede, bu cümlede aşağıdaki eklerden hangisi yoktur diyor. Evet, eşitlik eki, iyelik eki, ayrılma durumu eki, tamlayan eki, belirtme eki. Evdeki kütüphaneye geçip kütüphaneye raftan rastgele bir kitap aldı ve kitabın sayfalarını, evet, tamlayan ekini bulduk. Tamlayan varsa tamlanan eki yani iyelik eki de vardır. Eledik. Çevirmeye başladı. Daha önce okuduğundan emin olduğu bu kitap da İngilizce değildi. Bu CC eki eşitlik ekidir dostlar. Değildi. O garip alfabenin harfleriyle yazılmıştı. Şimdi belirtme durumu eki ayrılma. Dendan eki görebildik mi? Sayfalarını neyi? Sayfalarını, evet, burada belirtme eki var. Daha önce okuduğundan, dığından, diğinden değil emin olduğu bu kitap, evet, dendan eki yok. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum üçüncü soruya. Şöyle alalım hocam. Evet, ne demiş? Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bulunma durumu eki cümleye yer yani mekan anlamı katmıştır? Maçın sonunda zaman. Yazarın üslubunda burada ne zaman ne mekan. Filmin arasında zaman. Çiftçiler yetiştirdiği ürünleri pazarlarda satıyordu mekan. Bu haftalarda hava sıcaklığı zaman. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum dördüncü soruya. Şöyle alalım hocam. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde CC eki şair şairlerce biçimden biçime dönüştürülmüştür? Şiir şairlerce, şairler tarafından. Yeni yayımladığım öykülerim sizce siz tarafından olmaz. Yarışmacılar sorulara zekice cevaplar verdiler olmaz.
Yurt dışına gittiğinden ondan aylarca haber alamadık olmaz. Bu yemekleri tatça ötekilerinden iyi bulmuştuk olmaz. Film senaryosu yönetmenlerce gözden geçirildi. Yönetmenler tarafından. Evet, şimdi bunu alabiliriz. Cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin 5. sorumuz. Aşağıdaki cümlelerin hangisindeki altı çizili sözcük ötekilerinden farklı bir çekim eki almıştır? Baktığımız zaman hepsi i eki almış. Belirtme eki mi, iyelik eki mi? Çalıştığın yerin adresi. Bak burada bir tamlama var. Demek ki bu tamlanan yani iyelik eki. Şair bu şiiri yıllar önce Bodrum'da kaleme almış. Neyi kaleme almış? Şiiri belirtme hali eki. Makaleyi okuyunca neyi okuyunca? Makaleyi. Bu fotoğrafı kitaplığı karıştırırken bulmuştum. Neyi? Fotoğrafı. Şapkayı çok beğendiysen neyi? Şapkayı. Bunların hepsi belirtme hali eki. Şu tamlanan eki yani iyelik ekidir. Dikkat. Peki geliyorum 6. soruya. Şöyle aldık hocam. Evet, ne demiş? Bu dizelerdeki altı çizili sözcüklerin hangilerinin aldığı ekler onlara hem ikinci hem üçüncü tekil kişiye ait olma anlamı katmıştır. Üniversite sınavında böyle bir soru çıkmıştı. Yani hem senin hem onun anlamı çıkacak. Senin anlattıkların okurların bir hayli ilgisini çekti. Onun anlattıkların olmadı. Senin başarılarını yakından takip ediyorum. Onun başarılarını yakından takip ediyorum. Tamam. Senin aklından, onun aklından neler geçtiğini kim bilebilir ki? Tamam. Senin duydukların, onun duydukların olmuyor. Senin resimlerin, onun resimlerin olmuyor. Evet, 2 ve 3'ü alacağız. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 7. soruya. Şöyle alalım hocam. Hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra ayrılma? İlgi adılı ki, ayrılma, den, kinden olacak. Tamam. Evdekiler de bu sıfat yapan ki'dir. Üniversiteyi yurt dışında okumasını destekliyor mu? Geçelim. Öykülerin kurgusu elbette romanın ki ilgi zamiri, romanınkinden ayrılma hali eki, cevabımız bu. Bazı araçlar yolda kalırken şirketinkiler eki almış. Geçelim. Eski devirlerdeki bu sıfat yapan ki'dir. Geçelim. Şirketlere son gelişmelerle ilgili bir bilgilendirme yapılacak. Burada zaten ki eki yok. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 8. soruya. Bulunma durumu eki olan D aşağıdakilerin hangisinde çekim eki işlevinde kullanılmamıştır? Kitaptaki içerik ve üslubu değerlendirdik. Kitapta bulunma hali eki, atasözlerinde bulunma hali eki, savaşta bulunma hali eki, yılda bulunma hali eki. Kitabınız olmadığına göre sizinki sözde yazarlık derken sözcüğün anlamını ve de türünü değiştirmiş, sıfat yapmış. Evet, dolayısıyla yapım eki, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 9. soruya. Şöyle alalım hocam.
Cümlelerin hangisinde altı çizili sözcük çekim eki almamıştır? Şimdi oyuncağım, benim oyuncağım iyelik eki çekim ekidir. Aktarılan derken burada göremedik. Atılımlar derken şurada bir çoğul eki yani çekim eki. Güdüsü, onun güdüsü iyelik, güdüsünü belirtme hali eki, çekim eki. Bilinçaltı iyelik eki, bilinçaltından ayrılma hali eki, bunlar çekim eki. Evet, cevabımız B seçeneği olacak. Aktarmak, aktarılmak edilgenlik eki yapım eki, aktarılan sıfat fiil eki yapım eki. Evet, cevabımız Bursa olacaktır. Peki gelsin 10. sorumuz. Şöyle aldık hocam. Den eki alan sözcük niteleme sıfatı olarak kullanılmıştır. Bakalım, meyvelerden bazıları derken değil. Sıcaktan dolayı dışarıda dolaşmak değil. Otobüsümüz dağ yolunda ağırdan yol alıyordu. Nasıl ağırdan? Ama bu zarf. Geçelim. Yazar sıradan konuları. Nasıl konular? Sıradan konular. Evet, niteleme sıfatı. Onun bugün görünmemesi bitkinlikten olacak. Niçin bitkinlikten? Yine zarf olmuş. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin 11. sorumuz. Yukarıdaki numaralanmış sözcüklerden hangisi bir varlığın neye ait olduğunu bildiren bir ek yani iyelik eki almamıştır? Şimdi kuşlar kalkıyor aya irini üstünden, onun üstü derken burada var. Onun arkası derken burada var. Ben sonunda buradasın işte diyorum. Buradasın, sen buradasın. Bu nedir? Ek eylem. Burada zamirine gelmiş, onu cümlede yüklem yapmış. Kendim, benim kendim derken şurada var. Kesiştiği, onun kesiştiği derken burada var. Evet, 3'te yok. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 12. soruya. Cümlelerin hangisinde bir sözcük ilgi adılından sonra yani ki belirtme hali eki almıştır? Kini mesela. Evet. Yayladakiler kentin gürültüsünden uzakta olmanın keyfini yaşıyordu. Yok. Gazetedeki burada da yok. Geçelim. Bu bilgisayarları kontrol ettim. Sizinkinde. Evet, sizinki ilgi zamiri ama sonra bulunma hali eki almış. Geçelim. Benim araba şu arızalı seninkini. Ha, seninki ilgi zamiri. Seninkini derken belirtme hali eki. Evet, devam edelim. Bizimkiler derken dikkat edin dostlar, çoğul ve yönelme eki almış. Evet, cevabımız D seçeneği olacaktır. Böylece ilk testimizi tamamladık. Gelsin ikinci testimiz. Numaralanmış sözcüklerden hangisinde birden çok yapım eki vardır? Şimdi deniz kokusu, kokmaktan koku yapım eki, sonra çekim eki almış. Geçelim. Güzellikleriyle güzel güzellik yapım eki, sonrası çekim eki geçtim. Vardığımızı, şimdi varmak vardık, şurada sıfat fiil eki var ama sonra yapım eki yok, geçtim. Eğlenmek, eğlence, eğlenceli. Evet, birden fazla yapım eki, cevap Denizli. Anlamak burada yok zaten. Evet, cevap D seçeneği olacaktır. Peki gelsin ikinci sorumuz hocam. Şöyle alalım.
Birden çok yapım eki almıştır diyor. Şimdi simitçinin derken şurada bir tane yapım eki var. Sonrası çekim. Geçtim. Kilimciden geçtim. Gazeteciyi geçtim. Bir tane. Keresteci geçtim. Evet, temizlikçi. Bak dikkat. Temizden temizlik yapım eki. Temizlikçi bir yapım eki daha. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin üçüncü sorumuz. Şöyle aldık. Sözcüklerden hangisi yapım eki almamıştır? Şimdi yazmaktan yazar burada var. Özden özgür burada var. Kendilerine derken burada yok. Yakıştırılamayacak tutum. Nasıl tutum? Yakıştırılamayacak tutum. Şurada sıfat fiil eki var. Yapım ekidir. Yakışmaktan yakıştırmak yine yapım eki var. Geçtik. Sergilenmiş, sermekten sergi yapım eki var. Evet, kendilerine sözcüğünde herhangi bir yapım eki yok. Cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin dördüncü sorumuz hocam. Şöyle aldım. Hangisi birden çok yapım eki almıştır? Şimdi güçlü yapısını derken yapmaktan yapı, yapım eki, yapısını, bunlar çekim. Zordan zorlamak yapım eki, zorlayan derken sıfat fiil eki, eylemsel ekleri bir yapım ekidir. Evet, birden fazla mı? Doğrudur. Figürlerimin derken burada yapım eki yok. Bakın tamamı çekim ekidir. Heykellerimi derken çekim ekidir. Destekten desteklemek yapım eki ama sonrasına gelen ekler çekim eki. Evet, cevabımız Bursa olacaktır. Peki gelsin 5. sorumuz. Hangisi yapım eki almamıştır? Toptan toplu, topludan toplum, toplumdan toplumcu. Hepsi yapım eki. Önden önem yapım eki. Temsilden temsilci yapım eki. Tanımaktan tanınmak. Şurada fiilden fiil yapan yapım eki var. Evet, şiirlerinin derken çoğul, iyelik, tamlayan ek. Bunların hepsi çekim ekidir. Dolayısıyla cevap D seçeneği olacaktır. Peki gelsin 6. sorumuz. Evet. Ne demiş hocam? Hangisinde birden çok yapım eki kullanılmıştır? Havada yaylımız yola çıktı. Yaydan yaylı. Evet, yapım eki, yaylımız. Bu çekim ekidir. Kıvırmaktan kıvrım yapım eki, larıleri çekim eki. Sevgide sevmekten sevgi yapım eki. Sevgili bir yapım eki daha. Sonra çekim eki almış. Birden fazla yapım eki var mı? Var. Çürütür, çürümekten çürütmek bir tane. Kokmaktan koku bir tane. Kalanlar çekim ekidir hocam. O zaman cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki gelsin 7. sorumuz. Şöyle aldık hocam. İn ekinin işlevi ötekilerinden farklıdır. Şimdi ekin tarlalarından geçerek bu ekmekten ekin yapım ekidir hocam. Tamam. Olayla ilgili olarak yayın yasağı, yaymaktan yayın yapım eki. Akın ediyor. Akmaktan akın yapım eki.
Bir yığın sorunla yığmaktan yığın yapım eki. Birbirinizi sevin, siz sevin. Hocam bu şahıs eki. Fiillere gelip şahsı bildiren ek yani çekim ekidir. Cevap E seçeneği. Peki gelelim 8. soruya. Evet, ne demiş hocam? Bu cümleyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez? Şehirde sözcüğünde kalma durumu yani bulunma durumu eki vardır. Doğru. Yaşamak sözcüğünde birden fazla yapım eki vardır. Şimdi yaştan yaşamak, evet şu bir yapım eki. Mekmak zaten her zaman yapım ekidir. Katiyen. Evet, dolayısıyla birden fazla mı? Doğru. Şunları eleyelim. Birden fazla yapım eki alan eylem vardır. Şimdi eyleme bakalım. Şehirde yaşamak ve hafta sonları gitmek için sakin bir yerde eve sahip olmak istediğim oluyor. Oluyor sözcüğünde birden fazla yapım eki var mı? Hiç yapım eki yok. Cevap Ceyhan. İstediğim sözcüğünde birinci tekil kişi iyelik eki vardır. Benim istediğim, evet. Eylem basit zamanla çekimlenmiştir. Çünkü tek kip eki vardır. Tamam. Evet, cevabımız C seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 9. soruya. Cık eki ile türemiş sözcük küçültme anlamından sıyrılarak somut bir varlığa isim olmuştur. Şimdi minicik eller, ufacık çocuklar, daracık oda, kulakçık ameliyatı, alçacık tavan. Ne istedi benden? Küçültme anlamından sıyrılacak, somut bir varlığın adı olacak. Şairimiz hastanemizde dün kulakçık ameliyatı. Kulakçık o organın adı değil mi? O zaman cevabımız D seçeneği. Minicik eller, ufacık çocuklar, daracık oda, alçacık tavan bunlar sıfat zaten. İsim değil. Dolayısıyla cevabımız D seçeneği olacaktır. Peki gelsin 10. sorumuz hocam. Evet, ne demiş? Sözcüklerle ilgili hangisi yanlıştır? Birinci sözcük isimden isim yapan yapım eki. Dumandan dumanlı isimden isim midir? Doğru. İkinci sözcük fiilden fiil yapan yapım eki. Yitmekten yitirmek var hocam burada bak dikkat et. Yitiriyorum, yitmekten yitirmek. Doğru. Üçüncü sözcük birden çok yapım eki. Tutukluyor beni. Sokaklar tutukluyor. Hocam kökümüz tutmak. Tutmaktan tutuk. Silah tutukluk yaptı deriz ya. Tutuktan tutuklamak. Evet, burada iki tane yapım eki var. Bu da doğru. Dördüncü sözcük isimden isim yapan yapım eki. Sonsuz. Evet, bu da doğru. Beşinci sözcük birden çok yapım eki boşluğa. Kelimenin kökü boş. Boşluk yapım eki. Sonra yönelme eki almış. Çekim eki. Dolayısıyla cevabımız E seçeneği olacaktır. Evet, böylece bu testi de tamamladık. Son testimiz. Haydi bakalım. Ne diyor hocam? Hangisi söylenebilir? Aman dikkat, soru olumlu bir soru. Birinci sözcük isimden türemiştir. Resimlerimde kökü isimdir ama bu türemiş bir sözcük değildir. İkinci sözcük türemiş sözcüktür.
Kullanıyorum. Bu türemiş değil. Geçelim. Üçüncü sözcük bir tane yapım eki almıştır. Par, parlamak, parlak, parlaklık birden fazla yapım eki var. Dördüncü sözcük hem yapım hem çekim eki almıştır. Kokmaktan koku hocam yapım eki, kokusu derken çekim eki, cevap bu. Beşinci sözcük birden fazla yapım eki almıştır. Hayır, buluyorum sözcüğünde yapım eki yok. Cevap D seçeneği olacaktır. Peki geliyorum ikinci soruya. Hangisinde birden çok birleşik fiil vardır? Şimdi onu birkaç kez affettim ama o hatalarından bir türlü dönmedi. Söylediklerini anlıyorum ama bu konuda bir şey yapamayız, yapabiliriz. Evet var. Biraz daha bekleyebilirim. Şurada biraz var ama o birleşik fiil değildir. Ama sen daha fazla gecikmemelisin. Tamam. Bize bir şeker bile alıvermedi ama biz yine de ona küsmedik. Yok. O filmi biz de seyrettik ama senin söylediğin sahneyi fark etmedik. Evet, cevabımız çıktı. Seyir etmek isim artı yardımcı eylem, fark etmek isim artı yardımcı eylem. Diğer seçeneklerde sadece bir tane var. Onun için cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin üçüncü sorumuz. Hangisi kökü bakımından diğerlerinden farklıdır? Şimdi birleşince kökümüz bir ismidir. Kazanıyor, kazanmak fiilidir. Fotoğrafçılık, fotoğraf isimdir. Yaşam, yaş isimdir. Yolculuk, yol isimdir. Hangisine fiil yazdık? Buna. Evet, cevabımız B seçeneği olacaktır. Peki gelsin dördüncü sorumuz. Hangisinde basit, birleşik ve türemiş sözcüğe örnek vardır? Bu tip sorularda önce birleşik arayın dostlar. Daha kolay bulunur. Şimdi şurada birçok diye birleşik var. İnsan diye basit var. Gece sözcüğü de geçten gelir hocam. Geçten gece. Evet, türemiş. Cevap bu. Parklarda toplanan insanlar heyecan içindeydi. Birleşik yok. Gece karanlığında düşe kalka ilerliyorduk. Birleşik yok. Onu görmek için sıra bekliyorum. Birleşik yok. Bu konuda sen de bir şeyler yapmalısın. Birleşik yok. Evet, cevabımız A seçeneği olmalıdır. Peki gelsin 5. sorumuz. Ne demiş hocam? Altı çizili sözcüklerden hangisinin kökü farklıdır? Şimdi hava isim kök. Kavurucu kavurmak fiil kök. Sıcağında kelimesinin kökü ısıdır dostlar. Isıcak, sıcak olmuş, ünlüsü düşmüş, ısı yani isim kök. Devam. Yanaşmış. Yana yanaşırsın değil mi? Yan. İsim kök, yanmak değil ha aman. Hazırlanıyor, hazır. İsim kök. Evet, fiili bulduk. Cevap B seçeneği olacaktır. Peki. Gelsin 6. sorumuz. Altı çizili sözcük işlevi bakımından farklı bir ek. Yapım mı çekim mi? Önce buna bakacağız. Ne demiş? Apartman yöneticiliği için seçim yapılacak. Seçmekten seçim, yapım eki. Ne demiş? Konserde çok bağırdığım için sesim, benim sesim, iyelik eki yani çekim eki. Şeker pancarı ekim alanları, ekmekten ekim, yapım eki. Ayın çekim kuvveti, çekmekten çekim, yapım eki. Şair biçim ve içerik, biçmekten biçim, yapım eki. Evet, cevabımız D seçeneği, B seçeneği olacaktır. Peki gelsin 7. sorumuz.
Oo, duyan gelmiş. Hangisi yoktur? Evet, şimdi İstanbul doğulu ve batılının aynı hayranlık duygusuyla haykırdığı evrensel ve son derece büyük bir güzelliktir. Güzellik ismi dırdir ek eylemiyle yüklem olmuş. Ek eylem, ek eylem, evet ek fiil almış sözcük. Peki bu cümlede diğerlerinden bir şey bulabilir miyiz? Bakalım. Birleşik isim göremedik hocam. Yeterlilik fiili göremedik. Çokluk eki bakıyorum. Çokluk eki de yok. Benzetme edatı gibi o da yok. Devam. İstanbul'dan daha güzel bir doğaya sahip yerleşim yerini yeryüzünün birleşik isim hiçbir yerinde bulamazsın, bulabilirsin. Yeterlilik fiili. Bu kent cennetten alınmış bir adacık gibi benzetme edatı. Evet, çoğul eki yok. Cevabımız C seçeneği. Peki gelsin 8. sorumuz. Hangisi yoktur diyor. Evet, yine duyan gelmiş. Şimdi motosikletimle kısa Tahran turumu tamamlayıp Demavent eteklerinde giden yola girmiştim bile. Şuraya bir bakalım şimdi. Sıfat fiil, zarf fiil. Şurada zarf fiil var, tamamlayıp sıfat fiil var mı? Giden. Tamam, şunu bir eleyelim. İsimden isim yapım eki. Bakalım turumu tamamlayıp tamamlamak. Bakıyorum bakıyorum. Evet, yok. Birleşik zamanlı fiil girmiştim. Evet, iki tane kip eki var. Kalma durumu D da, D da, D da 2 yok. Devam. Yaklaşık 2500 metreye tırmanan bu yol oldukça kalabalıktı ve dağların kuzeyine geçince yağmur başlayıverdi. Başlayıvermek, ivermek nedir? Tezlik fiili. Tamam. İsimden isim. Kalaba, kalabalık. Evet, isimden isim var. Kalma durumu yani D da. D da yine göremedik dostlar. Yazlık kıyafetlerimi kışlıklarla değiştirdim. Çünkü bu bölgenin yağmuruyla ünlü olduğunu biliyordum. D da 2 yok. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 9. soruya. Hangisinin kökü farklıdır diyor. Şimdi yol kenarına sağlı sollu sol isimdir. Bu solmak fiili değil. Dizilmiş dizmek fiildir. Ekin tarlaları ekmek fiildir. Görünce görmek fiildir. Koparmak kopmak fiildir. Evet, dolayısıyla cevabımız A seçeneği olacaktır. Peki geliyorum 10. soruya. Intı inti ekinin kullanıldığı sözcük kökü bakımından diğerlerinden farklıdır. Hocam kelimelerimiz göçüntü, bakıyorum çıkıntı, şuraya bakıyorum, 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 akıntı, evet kısıntı, evet şurada neresi var hocam? Bağıntı. Şimdi köklere bakalım. Göçmekten gelir fiil kök, çıkmaktan gelir fiil kök, akmaktan gelir fiil kök, kısmaktan gelir fiil kök, bağmaktan gelmez. Bağ isminden gelir. Evet, cevabımız E seçeneği olacaktır. Peki gelsin 11. sorumuz.
Hangisi birden fazla yapım eki almıştır? Şimdi şehirler çoğul eki, den ayrılma hali eki, ikisi de çekim eki. Uçakta uçmaktan uçak yapım eki, sonra çekim eki. İnsanlar çoğul, ı belirtme hali eki muhtemelen. Evet, hepsi çekim eki. Başarısı. Hocam kelimenin kökü baş. Baştan başarmak yapım eki. Başarmaktan başarı bir yapım eki daha. Yüzler çoğul eki, yüzlerce yapım eki. Evet, burada yok. Dolayısıyla cevabımız 4 numara yani D seçeneği olacaktır. Evet. Değerli dostlar, böylece bu temanın şekil bilgisi sorularını bitirmiş olduk. Bir dahaki dersimizde bu temanın yazım kurallarını çözeceğiz. Kendinize iyi bakın. En güzel üniversiteler sizlerin olsun. Gözlerinizden öperim. Hoşça kalın.